Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Flippers Hacı Yatmazlar'dan bu seriyi açacağız. Ben de Hello Kitty serisi ve LOL serisinden vardı. Bu Hello Kitty, bu ikisi Hello Kitty serisinden, şu ikisi. Böyle. Bu LOL'lüler de şey LOL serisinden. Neyse, biz bugün Sünger Bob serisinden açacağız böyle. Ben şu gözü açık olan Sünger Bob'tan istiyorum. Gözlüklü Sünger Bob istiyorum. Hmm, şundan istiyorum. Bir de şu nadirlerden şu Sünger Bob'lu olanı veya şunu istiyorum. Şu ikisinden biri. Neyse, hadi açalım. Şuradan. Neyle açacağım lan bunu? Açamadım. Bir saniye, makas makas alayım hemen. Ben makasımı da aldım. Şurayı açalım önce. Aa, yanlışlıkla şekeri de kestim. <laughs> Neyse, şekerimizi kenara koyalım. Burada bir de diyalog olması lazım. Diyaloğu çıkmadı. Neyse, şimdi asıl şeyin olduğu yere geldik. İnşallah istediğim çıkar. Ben en çok şu nadir Sünger Bob'luyu istiyorum. Bir de o gözlüklü Sünger Bob şu. Şu ikisinden biri çıksa çok mutlu olurum. Neyse. İlk siz bakıyorsunuz, sonra ben. Yanlış bir şey kesmedim değil mi yine? Yanlış bir şey mi kesiyorum? Diyaloğunu kestim bu sefer de. Elimde diyaloğu var. Ne çıktı? Ya karanlıkta parlayanlardan mı bilmiyorum. Hayır. Hangisi çıktı? Yok, bu değil. Ben bunu hiç beğenmedim. Çok çirkin. Nerede o?